Ah, çok güzel. Ya benim hangi zaman, hangi sabahım güzel oldu? Zaten. Bir saniye, elimde benim ne var? Huu! Elimde bir kılıç var. Oha. Burası neresi ya? Ana, ateşler var. Alayım bari. Belki işime falan lazım olur. Bir saniye. Bu yine ne olur ne olmaz. Öldüreyim mi? Öldürdüm, neyse. Güzel. Neyse, bu ev ne? Bu ev ne lan? Ana ne? Bu ev ne lan? Güzel bir ev ha. Söyleyebilirim güzel bir ev olduğunu. Yani güzel. Beğendim ben. Güzel güzel de. Şarkılara bakmadım oğlum. Gerizekalı sahnem. Ya ben mal gibi niye buraya atladım? Ananı şimdi asla çıkamayacağım. Ana, elimde tahta varmış oradan. Çıkarım ya. Bir saniye. Buradan çıkış yeri var. Evin içine çıkıyor, evet. Ama bak, gizli atlama var. Buradan da gizli çıkma var. Ha. Güzel. Baby. Ah, çok çok mutluyum. Mutluluktan ağlıyorum. Bu ne? Ay. Bu ne lan? Oha. Kuvars bile var. Kuvarstan tut ametiste kadar var. Oha. Şey de var. Abi ya. Lapis bile var. Elmas.
Bakır bile var. Lapis var, bakır var. Oha, kuvars bile var. Ametist bile var. Demir kömürü tamam derim de yani zümrüt elmastan daha iyi diye biliyorum ben. Ananı, nereden geldin lan sen? Yürü git lan. Ananı öleceğim. Nereden geldi lan bu? Evim açık. Abi kapıyı açık unutmuş. Böyle bir beyinsizlik abi yani. Neyse şu odunu kırayım bari. Oğlum bir anda adam saldırdı öyle. Korktum lan. Adam. Oh. Birazdan arkadaşlar videoyu kapatacağım. Hı, güzel. Bir akşam. Bir saniye.